Başrollerini Bergüzar Korel, Caner Cindoruk ve Serkan Altunorak'ın paylaştığı, oyuncu kadrosunda İbrahim Selim, Ece Dizdar ve Beyza Şekerci gibi isimlerin olduğu Düğüm projesinin galasındayız. Esra Erol geliyor. Yakın arkadaşı Bergüzar Korel projenin başrolünde yer aldığı için projenin konusuna da set sürecine de hakim.
İlk projeden Bergüzar bahsettiğinde zaten onu orada görebiliyorsunuz. Yani o bütün beden dili, oyunculuğu ve güzelliğiyle çok güzel bir iş olduğuna inanıyorum. Çünkü biz en başından beri Sema ile Sema Ergenekon'la zaten neredeyse arka taraftan her şeye vakıftık. Seti bile bastık, sete bile ziyarete gittik.
Bergüzar Korel proje için saçını sarıya boyattığında herkes o halini Esra Erol'a benzetmişti.
Ya sarı olur mu dediğinde e, böyle önce bir peruklarla falan denedik. Çok, ya bir kere çok güzel bir kadın olduğu için hani şey vardır ya bazı insanlarda ne yapsa olur. Ee, çok güzeldi. Yani en başından beri sarı yapacağını biliyorduk. Ben kendi kuaförümü de tavsiye ettim. <laughs> Ona da gidiyor, bakımlarını da yaptırıyor. Çok çok güzel oldu.
Engin Hepileri ve Beyza Şekerci geliyor. Hepileri eşinin böyle bir projede yer almasından gurur duyuyor.
Böyle kuvvetli bir dramanın içerisinde ee, güçlü oyunculuğunu göstereceği için de çok mutluyum. Çok önemli ve çok güçlü oyuncularla beraber ve önemli bir yönetmenle beraber çalıştığı için de çok heyecanlıyım. Bana hiçbir şey söylemedi. Bu düğüm nasıl çözülüyor, hikaye nedir hiç bilmiyorum. Onun için de bir an önce hani böyle vizyona çıkmasını istiyorum ki oturup izleyelim.
Beyza Şekerci projeye dair merak uyandıran ufak detaylar veriyor.
Yani şöyle oldu aslında, ilk okuduğumuzda hafif böyle bir üst, yani üstünden bahsetmiştim ama tabii araya zaman girdi. Ve dedim ki hadi izlediğinde gör, çünkü çok e, maceralı ve heyecanlı bir e, hikaye bu. İçinde çözüyorsunuz, her e, bölüm yeni bir şey çıkıyor. Dedim ki hadi sürprizi kaçmasın. Sadece benim ne oynadığım hani e, sürecimi biliyor. E, güzel de bir zaman dilimiydi aslında, şah- şahit de oldu o dönemimi ama hikayeyi hiç söylemedim.
Ece Dizdar pembeler içinde geliyor geceye. Bu projede beraber büyüdüğüm dediği oyuncu arkadaşlarıyla bir araya gelmek çok mutlu etmiş onu.
İbrahim Selim, Serkan Altunorak, biz eski tiyatrodan arkadaşız. Tiyatrosundan yıllarca beraber çalıştık. E, Bergüzar'ı, Can, Caner'i, yani çok eski tanıyorum Beyza'yı. Yani şahane bir ekip yani. Biz zaten birlikte büyüdük gibi hissediyorum. O yüzden yani çok güzel bir duygu.
Projenin oyuncuları kameraların önüne geliyor. Bergüzar Korel alıyor ilk sözü.
Ee, bir gündüz kuşağı programcısı Neslihan Turhan'ın e, prensipli, e, doğrunun peşinden giden, adaletin her zaman yanında olan bir e, gazetecinin E, iddiasından vurulması aslında kısaca böyle tanımlayabilirim.
Caner Cindoruk senaryoyu ilk okuduğu anda seyircinin çok beğeneceği bir proje olacağını düşünmüş.
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. E, bence inanılmaz bir proje oldu. E, ilk okuduğumda bir ins- e, oyuncunun hissiyatı çok önemlidir. Ben ilk okuduğumda bu projenin e, seyirci tarafından çok beğenileceğini hissettim ve e, böyle bir ekiple çalışıyor olmak da üstüne e, okuduğumuz senaryoyu üç kat daha öteye taşıdı ve böyle iyi bir işin içinde olmak gurur verici. E, böyle güzel bir kadroyla çalışmak gurur verici.
Serkan Altunorak canlandırdığı karaktere dair merak edilenleri anlattı.
Bergüzar'la karı kocayı oynuyoruz. Problemli bir karı koca, problemli bir ilişki. Fakat problemin ne olduğunu şu an söyleyemiyorum.
Ben biliyorum.
İpucu vereceğim. İzle, izledin mi?
Yok, birazcık tüyoları aldık aslında ama bu cinayetli parmağınız ne durumda?
O zaman hiçbir şey bilmiyorsun. Yok yok, o zaman hiçbir şey bilmiyorsun. Ben sana öyle söyleyeyim. Ee, üniversite yıllarında başlayan bir ilişki, evlilik, çocuk ve kadının kariyerinin peak yapması, adamın profesyonel olarak hayatına devam etmesi, ilişkideki problem. Aslında bildiğimiz hayatın içinde çok karşılaştığımız problemlerden bazıları diyeyim.
Serkan Altunorak'ın ceketine taktığı broş dikkatimizi çekiyor.
Efendim hemen broşunuz da dikkatimizi çekiyor. Orada kelebek mi?
Bu at sineği.
<laughs>
Evet.
At sineğini neden yakanıza kondurdunuz diyelim o zaman.
Çünkü kendisi çok sevdiğim bir tasarımcının bu gece için bana takmamı istediği ve benim de büyük bir keyifle taktığım bir anlamı yok. Ama hani anlamı vardı, burada söyleyemem.
İbrahim Selim alıyor sözü.
Ee, bana da benim için de şaşırtıcı oldu ama müthiş bir hikaye anlattığımızı düşünüyorum. Biz e, yani zaten çoğumuz yakın arkadaşlık eden insanlarız. Hepimizin de polisiye e, işler ilgimizi çekiyor. Hatta Bergüzar bayağı kompetan bu konuda. E, biz mesela katili bulmaya çalıştık senaryoyu ilk okumaya başladığımızda ve bulamadık. Yani ve iyiyizdir bu konuda. O yüzden ben seyircinin çok e, enteresan bir tecrübe yaşayacağını düşünüyorum.
Bergüzar Korel'le birlikteyiz. Güzel oyuncu set sürecinde ne kadar yorulduklarını anlattığı videolar yayınlamış ve bazı kesimlerce tepki görmüştü. Bergüzar Korel bakın o tepkilere nasıl bir cevap verdi.
Yani ben o yorumları görmemiştim. Çok yoğun çalışıyordum. Ee, gerçekten görmemiştim. Sonra işte basın danışmanım söyledi. Ya acaba paylaşmasam mı? Ben hani şaşırdım çünkü hiç öyle algılanacağını düşünmedim. Hani bir şikayet ediyormuş gibi algılandı. Ee, yürekten söyleyebilirim. Şikayet değil de tamamıyla hani o backstage, o arka planı biraz daha göstermekti niyetim ama herhalde ben bir hata yaptım. Herhalde E, ifade edemedim kendimi, bilmiyorum. Çok yanlış anlaşıldı. Üzüldüm mü? Evet üzüldüm. Ama kendimi biliyorum. Mesleğime duyduğum aşkı, disiplinimi biliyorum. O yüzden hani e, yapılan şakaların bende karşılığı olmadığını biliyorum. O yüzden gönlüm çok rahat.
Saçını sarıya boyatarak da radikal bir karar almıştı Bergüzar Korel. Peki bu saçına eşi Halit Ergenç'in tepkisi ne oldu?
Kilen oldu.
Çok beğendi biliyor musunuz?
Siz neler?
Yani ben hani böyle kesin A filan, gerçi kötü bir şey demezdi iş için oldu. Belki özel hayatıma yapsaydım hani şey yadırgayabilirdi ya da daha farklı bir tepkisi olabilirdi. Ama e, Halit beğendi. Bir de şey, gören herkes şey diyordu. Ay sanki ne, hep böyleymişsin gibi. Sanki hep sarışınmışsın gibi. Ben de şaşırdım. Yani ben bayağı sektöre o siyah uzun saçlarımla <laughs> girdim yani. Hani ben sarışın olduysam <laughs> bence herkes olur. O yüzden ben seviyorum şu an.
Bergüzar Korel, üç çocuk annesi. Çocuklardan sonra hayatında neler değişti?
Birazcık da çocukları konuşalım efendim. Çocuklar nasıldır? İlk
Çok şükür büyüdüler. Ay keşke göstersem fotoğraflarını. <laughs> Ee, Han dört yaşında oldu. Ali on dört yaşında oldu. Benden uzun. E, Leyla da iki yaşında oldu. Ondan sonra onlarla zaman dolu dolu geçiyor. Çok eğlenceli geçiyor.
Neler değişti efendim hayatınızda? Zaten setlere bir yedi yıllık aranız olmuştu.
Evet. <laughs> Neler değişti? Aslında çok şey değişmedi. Yani Ali ile de çok yoğun zaman geçirdiğim için tabii ki artık hani e, çok daha dolu dolu onlarla geçiyor zaman. E, ama şunu da gördüm yani üç çocukla da çalışabiliyormuşum. Çok korkmuştu gözüm başta. E, ama zaten artık şartlar da eskiye göre çok daha insani ve iyi olduğu için on iki saatlik bir çalışma ortamından sonra hani çocuklarımla da çok zaman geçirebildim. Repolarımız da gayet iyiydi. Onlarla zaman her gün sürprizli geçiyor.
Yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'le Bergüzar Korel'in akraba olduğu iddia edilmişti.
Kerem Bürsin'le akrabalığınız var mı?
Kerem Bürsin'le,
Ki evet. Anne tarafından bir akrabalığınız olduğunu ben duydum daha doğrusu.
İrem Derici ile var. Ama akraba değiliz. Ee, benim kuzenimle onun kuzeni evli. Kerem'le şöyle e, çok eskiden iki bin altı yılında, yani annesi benim e, ablamın çok yakın arkadaşıydı. O zaman Kerem e, oyunculuk okuyordu galiba ya da oyunculuğa başlamıştı Amerika'da. O zamandan tanıyorum Kerem'i ama akrabalığımız yok.
Biz akrabalığınız var diye duyduk ama.
Aa yok, yok. Aa bakayım ayol yok ama.